İzmir'deki Gökçealan Osmancık Üzüm Şenliği bu yıl güzel bir haberle başladı. İzmir Selçuk'ta yetişen Osmancık üzümüne coğrafi işaret verildi.
Ve en sonunda gururla söylemek gerekir ki hatta Türkiye'de belki de bir ilk, bir köyün özelinde Gökçealan Osmancık üzümümüzün coğrafi işaretini aldık. Tebrik ediyorum hepinizi.
Her yıl düzenlenen şenlik bu yıl üzüm esnafını sevince boğdu. Osmancık üzümüne coğrafi işaret verildi.
Herkese de hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz.
İzmir Selçuk'un Gökçealan köy esnafı ve ziyaretçileri Osmancık Üzüm Şenliği çiftçi buluşmasında bir araya geldi. Şenliğe katılanlar düzenlenen konser ve etkinliklerle doyasıya eğlendi. Selçuk Belediye Başkanı Filiz Cerioğlu Şengel, çiftçinin yıllardır beklediği müjdeyi sonunda verdi.
Biliyorsunuz Gökçealan'ın Osmancık üzümüne ilişkin olarak bir coğrafi işaretlenmesine ilişkin başvurumuz vardı. Çok yorucu bir süreçti. Son itibariyle Ağustos ayında tescil edildiğine ilişkin bilgimizi aldık.
Osmancık üzümü Türkiye'de bir köye özgü tescillenen tek üzüm özelliği taşıyor.
Bunu yiyen zaten başka üzüm yemez yani.